Bedeninize yardım ederseniz, bedeniniz de kendi kendine yardım edecektir. Bedenimiz yaşam gücümüzün gerçek mucizesidir. Yaşamımızın her anında bedenimizde olup bitenleri göz önüne alırsak, ne kadar ileri düzeyde olursa olsun hiçbir insan yapımı makinenin bedenin karmaşıklığına yaklaşmadığını görürüz. Oturup kitap okurken kalbimiz atıyor, diyaframınız ciğerlerinizle hareket ediyor, beyninize ve bedeninize oksijen sağlıyor, beden sıcaklığınız ayarlanıyor. Bir daha ayarlanıyor ve sizin farkında bile olmadığınız binlerce şey meydana geliyor. Üstelik kendimize iyi baksak da bakmasak da tüm bunlar oluyor. Lenf sistemimize yardımcı olacak kadar spor yapmasak da sistemimiz çalışıyor. Çok fazla ve yanlış şeyler yesek de bedenimiz işlevini yerine getiriyor. Genellikle yeterince su içmeyip susuz kalmamıza karşın bedenimiz çalışıyor. Gerçekten büyüleyici değil mi? Çok fazla çalışıyoruz. Uyarıcılarla bedenimizi mahvediyoruz. Yeterince dinlenmiyoruz. İşlerimize ara vermeyerek stresimizi arttırıyoruz. Uykusuzluk çekmemize, sinirli olmamıza, depresyon ve öbür fiziksel ve duygusal uyarı sinyallerine şaşırmamalı. Beden çok ince ayarlanmış bir makinedir ve ayarı kaçınca kendi kendini düzeltebilir. Bedenimizin bizden istediği bakımsa şudur: İyi ve besleyici gıda, bolca su, hava, ışık, yeterince spor. Bu temel maddeleri bedenimize sağlarsak iyi çalışır ve stresli zamanlarda kendine iyi bir ayar yapabilme şansı artar. Bedenin sorunsuz çalışması açısından çok zararlı olan şeyler de şunlardır. Yiyecek ve içeceklerin içindeki şeker, yapay ya da doğal. Bedende asit üreten gıdalardan fazla tüketmek. Yeterince alkalinli gıda almamak, sebze gibi. Çok fazla katkılı yiyecekler yemek. Aşırı yemek, uyarıcılar kullanmak, çay, kahve, sigara, alkol ve keyif verici maddeler gibi. Yeterince su içmemek, yeterince temiz hava almamak, gün ışığında yeterince zaman geçirmemek, yeterince spor yapmamak. Her zaman doğru gıdaları yemek gerekli değildir. Üstelik kimse bunu yapamaz. Ama mümkün olduğu kadar doğru gıdayı yemeye çalışmak gereklidir. Başka hiçbir içecek suyun yerini tutmaz. Limonata ve alkolsüz içeceklerde şeker vardır. Meyve suları midede yiyecek gibi işlenir. Mideniz çok hafif olmadıkları sürece bitki çaylarını bile işler. Oysa taze ve ılık su doğrudan sisteminize girer, sinirlerin ve tüm organların daha iyi çalışmasını sağlar.
Bedeninize oksijen girmesini sağlayın. İster uyanık olalım, ister uyuyalım. Gece gündüz sürekli soluk alırız. Soluk almak doğal bir olaydır ve çok hızlanmadığı sürece hiç dikkatimizi çekmez. Üzülünce, koşunca, korku ya da panik atak yaşayınca soluğumuz hızlanır. Soluğumuzun hızlanmasının mantıklı bir açıklaması yoksa korkarız. Soluk alma bedenin temel işlevlerinden biridir ve astım gibi bir nedenle bu işlevde bir aksama olursa yaşamımız potansiyel anlamda tehlikede demektir. Soluk alma biçimimiz kişilik tipimiz ve geçmiş deneyimlerimizle belirlenir. Korkarak ya da sinirlenerek çok zaman geçiren bireyseniz otomatik olarak çok sık soluğunuzu tutarsınız. Üstelik asıl stres kaynağı ortada olmasa da bunu yaparsınız. Beden çok stresli zamanlarda bazı gerilim modelleri öğrenmiştir. Ne olur ne olmaz diye bu modele uyar. Yeterince düzenli soluk almazsanız beyninize yeterince oksijen gitmez ve en etkin biçimde düşünemezsiniz. Böylelikle daha kolay hata yapar, daha fazla kaygı duyarsınız. Kısır döngü. Demek ki soluk alıp verişlerinize biraz özen göstermenizde fayda var.